Yukarıda ateş yakmışlar, gördünüz mü? Üşüdünüz mü lan? <laughs> Abi bu oyun mal olmuş iyice ya. Lastikleri değiştirmek lazım abi. İşten alayım da. Bak çarptım. Kayıyor çünkü. Ön taraf çok kayıyor. Vallahi bilemiyorum, bir inip bakmak lazım lastiklere ya. Lastiklerin durumu sakat gibi baba. Gümler mümler de daha büyük problem. Lan oğlum sen ne yapıyorsun, beni sıkıştırıyorsun ya. Beni görmüyor musun sen ya? Döşe bak döşe. Ay yavrum vay. 84 kilometreden geri sayıyoruz. Şuna bir sağdan vuralım baba, geceyle karışık. Gece sağdan geçmek daha bir tatlı oluyor. Hepinize merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hazır rulo çim taşıyorum ve 18 tonluk bir ağırlığım var. 206 kilometrelik bir yolum var. Ve en sevmediğim olaylardan biri şu anda tekrar yine başımda. Yağmur yağıyor ve gece yolculuğu yapacağız. Ama Allah'tan şöyle bir durum var. Yolumuz kısa. 204 kilometre dediğin nedir ki? Hemen hallederiz. Temizleyip çıkarız hızlıcana. Onun için önce devrimizi aldırıyoruz baba. Yapıştıracağız şimdi yavaş yavaş. Hızlıcana gidelim. Ya şimdi yağmur yağdı mıydı problemler artıyor. Ya tırın kayma problemi var. Ya bir dünya sıkıntı ya. Onun için bir an önce götürelim şu adamların, bir de ya yük de ağır. Kaydı mıydı zapt edemeyiz de tırı. 18 tonluk ağırlık var. Frene bastığında bile durmuyor tır. Bak kaymaya başladı ufak ufak. Önden açılıyor. Ben işten alayım da. Bak çarptım. Kayıyor çünkü. Ön taraf çok kayıyor. Lastikleri değiştirmek lazım abi. Lastikler sıkıntı ya. Vallahi sıkıntı, kayıyor kardeşim. Kabak oldu herhalde lastikler. Vallahi bilemiyorum, bir inip bakmak lazım lastiklere ya. Lastiklerin durumu sakat gibi baba. Gümler mümler de daha büyük problem. Lan oğlum sen ne yapıyorsun, beni sıkıştırıyorsun ya. Beni görmüyor musun sen ya? Kardeşim siz beni tanımıyorsunuz herhalde. Benim için sağ sol önemli değil de. Tırda çok yük var. Tır gitmiyor. Tır bir gitse hepinizi hallederim, temizlerim de. Tırın beygiri 18 tonu çekerken zorlanıyor. Dorse uzun. Vay otobüsçü nasıl geliyor bak. Döşe bak döşe. Ay yavrum vay.
Evet, 161 kilometremiz var. Ve otobüsçü dayı ya gününü gösterme zamanı geldi. Neden? Çünkü yol düzeldi. İleride bir de var ya, yokuş aşağı olursa tadından yenmez. Ulan vallahi başka bir şey istesem olacakmış ha. Bazen var ya çok boş şeyler istiyorum ya. Tırı kaydırmayalım da. Vallahi zapt edemiyorum kaydıktan sonra. Hı, tamam. Vallahi yük ağır olunca tır gitmiyor ya. Yani şu anda hafif bir yükümüz olsaydı 130 130 gidiyorduk yani. Ya şimdi ağır yük oldu mu kaydımı da sıkıntı. Zaten frene bastığın tırı zapt etmiyor. Durdurmuyor yani. O bir sıkıntı zaten başlıca. Vallahi baba. Tırcılar temkinli gidiyor. Acaba yerde bir sıkıntı mı var ya? Vallahi bilemedim. Neyse ben de atayım sağa kendimi de ben de temkinli gideyim. Bir şey de kalmadı ya. 111 kilometre var. 111 kilometre dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için gece gündüz yola gitmeyi göze almışım. 1 saat 36 dakikadan yavaş yavaş geri sayıyor abi. Yukarıda ateş yakmışlar, gördünüz mü? Üşüdünüz mü lan? <laughs> Abi bu oyun mağdur olmuş iyice ya. Allah'ım ya, ateş yakmışlar köprüde ya. Aşk ateşi. Bu arada uykum geldi ya. Abi işte hava karardı, uykum çöküyor insana ya. Gece yola gitmek sevmiyorum ya. Vallahi uyuyacağım neredeyse. Neyse. Bir an önce bir şu 75 kilometreye varalım da. Şu dayıların büyükünü bir indirelim. Vallahi baba kusura bakma da yani sen de çok sollu gidiyordun yani. Ben sana sürtmüş olabilirim ama senin de hatan var yani. Evet, 84 kilometreden geri sayıyoruz. Şuna bir sağdan vuralım baba, geceyle karışık. Gece sağdan geçmek daha bir tatlı oluyor. Bir de şunun sağından geçelim.
Hoba. Ve de hoba. Hadi hoba. 68 kilometre var. Yağmur dindi. Sileceğimizi kapatalım. Buralar kaymaz. Buralarda rahat gidebiliriz. Vallahi bir şehire geldik. Sağda solda ışığı yanan binalar görüyorum ufaktan. Ve ben gaz kesmeden devam ediyorum. Çünkü daha 50 kilometre var ama şu virajı bu hızla aldıramayız. Işıkları geçemeyiz. Evet. Buradan bir sağa dönelim. Bir de sinyal verelim. Biraz geniş alacağım ki arkayı takmayalım. Arka çok uzun. Ona rağmen sıfırından döndü ya. Daha 42 kilometre var ya. Ben anlayamadım vallahi bir sefer bu yolculuğu. Harbi diyorum anlayamadım. Buradan da bir geniş alalım. Azıcık da frene basalım. Sağdan soldan gelen olacağını sanmıyorum ya. Evet. Vallahi bu yük mazotu bildiğin içti. Öyle böyle içmedi yani. Bayağı bir içti. Vallahi zor tırmanıyor. Vallahi zor tırmanıyor. Işıklar bir şey göstermiyor ya. Yalnız iyi gelmişiz. 38 kilometre 52 dakika var. Yani şeyimiz iyi. Tır devirlenmeye başladı. 34 kilometremiz var. Ya devirleniyor da zar zor gidiyor yalnız. Acayip zor gidiyor. Yani burada ben gaz pedalının sertleşmesinden hissediyorum yani. Yeni yeni düzeldi yol. Petrolden mazot alsak mı ki ya? Başka petrol denk gelir mi ya? Sol taraftaymış. Belki denk gelir başka petrol. Denk gelmese de dönüşte buradan gider alırız ya.
18 kilometre var. Şu anda virajlara acayip bir şekilde giriyorum da. 14 kilometre kalmış. 13. 12. Sağa döneceğiz. Fren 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 fren. Dönme basa. İyi. Arkaya hiçbir yere takmadık. İyi geldik ya. Çok iyi geldik. Yani şu şartlarda hem gece hem yağmur. Güzel geldik yani. Zaten dakikadan da belli yani, görüyorsunuz. Şehrin içinde fazla oyalanmazsak. Hemen şimdi yıkacağız yük. Kuzen vallahi ışık mışık bekleyemem ya. Kusura bakmayın da. Vallahi hiç ışık bekleyecek potansiyelim yok. İyi, burada da yeşili denk getirdik. Az bir fren. Bir geniş alalım şuradan. Şuradan da bir dönelim. Tamam. Geldik kazasız belasız. Ve dakika tam yetti yalnız ha. Şaşırtıcı, oyalandık. Bir yerde oyalandık. Evet. Acelem var babacım, onayla. İş tamamladı. Mükemmel. Hep mükemmeliz, farkında mısınız? Evet. Bayağı bir TP aldık. Vasıflı. Ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beni takipte kalıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.